İlahi kapıların açılması. Yargıdan kurtulmadan, kayıttan sıyrılmadan, nedeni terk etmeden sana kapı açılmaz. Öfkeyi terk etmeden, nefreti bırakmadan, kavgayı bitirmeden sana kapı açılmaz. Batılı terk etmeden, yalanı bırakmadan, inattan vazgeçmeden sana kapı açılmaz. Tevazulu olmadan, tenezzül göstermeden, sevgi saygı bilmeden sana kapı açılmaz. Dilin tutup susmadan, bilmiyorum demeden, sabırla beklemeden sana kapı açılmaz. Çocuk gibi olmadan, saf duyguya ermeden, gönlün temiz olmadan sana kapı açılmaz. Edep ile gelmeden, aşk içinde olmadan, Hakk'a biat etmeden sana kapı açılmaz. Aşkla Hakk'a teslim olmak varlığından geçmektir. Halk ile Hakk'ın nazar etmek, kulluk sırrına ermektir. Benlikten kurtulmak ola, Hakk'ın lütfuna ermek ola. İlahi aşkla erişmek ola, o aşk içinde yaşamak ola.